doğusunda, güney doğusunda neler olup bittiğini farkında mısınız? Burada doğmamış çocuklar, anneler, insanlar öldürülüyor. Sanatçı olarak, insan olarak bir şekilde siz de yaşananlara sessiz kalmamalısınız ve bir şekilde dur demelisiniz. Ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum. Ölen çocukları sevinen zavallı insanlar var. Ben o insanlara ...daha doğrusu biz o insanlara hiçbir şey söyleyemiyoruz... ...yazıklar olsun demekten başka. Doğru. Ee, bir şey daha söylemek istiyorum, kusura bakmayın. Ee, ben e, öğretmenim... ...öğrencilerini terk eden öğretmenlere seslenmek istiyorum. Bir daha oralara nasıl dönecekler? O güzel, masum, tertemiz yürekli çocukların yüzüne... ...gözlerinin içine nasıl bakacaklar? Ben konuşamıyorum gerçekten... Burada yaşananları ekranlarda, medyada her şey çok farklı aktarılıyor. Yani gerçekten konuşamıyorum. Sessiz kalmayın. İnsan olarak biraz daha hassasiyetle yaklaşın. Görün, duyun artık bize el verin. Yazık insanlar ölmesin, çocuklar ölmesin, anneler ağlamasın. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ederim. Ayşe Hanım bir alkış alalım önce Ayşe Hanım'a. çok şey söylemek istiyorum. Duygu yoğunluğundan dolayı hiçbir şey söyleyemiyorum. Pardon, duyamıyorum Siz de pardon. fark ediyorsunuz sesim titriyor. Farkındayız. Bomba evet. seslerinden, kurşun seslerinden insanlar susuzlukla, da mücadele ediyor. Özellikle yani bebekler, çocuklar lütfen size duyarlı olun sessiz kalmayın. Rica ediyorum lütfen. Çok çok teşekkür ediyoruz Ayşe Hanım. Öncelikle hasa... Ben çok teşekkür ederim. Dili bağladığınız için. Rica ederiz. Rica ederiz. Ne demek? Ee, bir nebze de olsa sesimizi buradan duyurabildiği ne mutlu bize. Çok iyi yaptınız. Çok teşekkür ediyoruz. Hassasiyetiniz için de ayrıca size çok teşekkür ediyoruz gerçekten de. Elimizden geldiğince de duyurabileceğimiz yerlerden biz de elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz. Emin olun. Ama bu söyledikleriniz bir kere daha bize ders oldu. Daha da fazla yapmaya gayret edeceğiz. Ee, buradan oradaki herkese selam olsun. İnşallah en kısa zamanda bütün o söylediğiniz barış dilekleri bizim için de geçerli, biz de diliyoruz. En kısa zamanda bütün bunlar çözülsün istiyoruz. Çok teşekkür ederiz Ayşe Hanım. Sağ olun. Elinize yüreğinize sağlık. Teşekkür ederiz. Evet, devam edelim. Peki, kaldığımız yerden. <laughs> e, ama gerçekten Ayşe Hanım'a çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Yani bütün bunların e, bir şekilde konuşuluyor olması da lazım. Yeri, zamanı, neresi olursa olsun bazı şeylerin dile getiriliyor olması lazım. Ee, bugün Ayşe Hanım yarın başka birisi, başka bir yerlerde, başka programlarda ee, sesinin titremesi bile bence bence bir alkış daha hak ediyor yani gerçekten.